Herkese merhabalar. Bu videoda PTE sınavı hakkında merak edilen bazı detaylardan bahsedeceğiz. Öncelikle sınav formatıyla başlayacak olursak PTE sınavı bilgisayar tabanlı bir sınavdır ve 4 bölümden oluşur. Bu bölümler dinleme, okuma, yazma ve konuşmadır. Her bir beceri için farklı bir bölüm bulunmaktadır. Sınavın konuşma bölümünde adaylardan gerçek hayatta karşılaşabilecekleri durumlarla ilgili İngilizce konuşmaları istenir. Örneğin sorulan bir soruya cevap vermek, bir tartışmaya katılmak veya bir sunumu açıklamak gibi. Dinleme bölümünde adaylar radyo programı, söyleşi, konuşma gibi çeşitli kaynaklardan İngilizce metinler dinler ve bu metinle alakalı sorulan soruları cevaplarlar. Okuma bölümünde adaylara verilen İngilizce metinlerle ilgili sorulan soruları cevaplamaları istenir. Yazma bölümünde ise verilen konuyla ilgili mektup, makale veya özet yazmaları istenir. Otomatik puanlama sistemine sahip olan PTE Akademik sınavında her görev için puanlama kriterleri belirlenmiştir ve yapay zeka algoritmaları bu kriterlere göre sizin sonuçlarınızı değerlendirir. Puanlar 10 ila 90 arasında bir ölçekte verilir. Sınav sonuçları 2 ila 5 gün içerisinde açıklanır. Puanlarınızı resmi bir sonuç olarak indirebilirsiniz ve çevrim içi olarak ulaşabilirsiniz. Ayrıca sınav tarihleri çok esnek bir şekilde bulunabilir ve dünya genelinde birçok sınav merkezinde sınava girebilirsiniz. Sonuç olarak PTE sınavı İngilizce dil yeteneklerinizi ölçmek ve kanıtlamak için kullandığınız uluslararası geçerli olan bir sınavdır. Dil becerilerini geliştirmek ve sınava hazırlanmak isteyen öğrenciler için çeşitli materyaller ve kaynaklar bulunmaktadır.